Kardeşim hoş geldin. Evet, yeni bir canlı yayın, yeni bir yarışmacıyla daha beraberiz efendim. Evet, yarışmacımız Cesur Bey Diyarbakır Silvan'dan katılım sağlıyor efendim. Evet, bugün burada olma sebeplerinden bir tanesi de evet, görmüş olduğu bir rüyaya dayanarak, rüyaya inanarak bugün burada kendisi bize bir rüya gördüğünü söyledi. Ve bu rüya neticesinde de rekoru kıracağını söyledi. Yarışmadan sonra kazansam da kazanamasam da rüyanın, rüyanın detaylarını anlatacağım. Bir dakika içerisinde acaba rekoru kırar mı? Evet, çok güzel bir iştah var maşallah. Adeta kuzuyu eline almış gibi kemiriyor. Ay Allah'ım, bu nasıl bir iştah ya Rabbi? Ya bu çocuğa yemek vermediniz mi? Nerede bıraktınız? Artık zor olacak. Ee, bayağı bir doygunluk geldi. Bu da hızlı başlamandan kaynaklı bir şey oldu. Onu da sana söyleyeyim. Eğer bu kadar hızlı girmeseydin, bu kadar hızlı başlamasaydın, biraz daha sakin, rolantide başlasaydın daha iyi olabilirdi. Yani başta da demiştim, doymazsan kazanırsın ama doyarsan kazanamazsın. Tamamıyla doygunluğa bağlı. Demek ki rüyaların tersine çıkar gerçeği doğruymuş. Onu bir kez daha anladık burada. Ama mesele rüya değildi zaten. Mesele senin gelip buraya yarışmandı kardeşim.
Vallahi ben bizim Silvan Diyarbakır ilçesinde bir <clears throat> bir kişi yüklü miktarda şans oyunu para aldı. Ben de o zamanlar çok üzüldüm. Ee, bir zaman geçti. Sonra dedem rüyama girdi. Dedi evlat üzülme. E, senin de şansın dönecek bir gün. Diyerek ben ona işte böyle bir yarışma var dedim. O da gidebilirsin dedi. Gittim. E, başaramadık. Her rüya inanmayın, her dede inanmayın. Çünkü biz dede inandık, şansımızı kaybettik. Baraj ödülü iki yüz kırk sanırım. Ee, ben yüz yirmi yedim, başaramadım. Ee, diğer bar- diğer yarışmacılara şans diliyorum.
Türkiye'nin her yerinden yarışmacı alıyoruz. Birçok kez kere de aldık. Ee, ya şunu söylemek istiyorum. Erkekler için başlattığımız bu yarışmada en çok kadınlar rekoru kırıyor. Bir kere bu enteresan bir şey oldu bizim için. Bize de sürpriz oldu. Bugüne kadar ortalama yüz elli iki yüz tane rekortmenimiz var. Bunların arasında yüz ellisi kadın yarışmacıdır rekoru kıranlar.
Ee, maalesef erkeklerden rekor anlamında bir şey çıkmıyor. Üzülme. Ee, senlik bir şey değil. Tüm erkeklerle alakalı bir durum. Ama kazanamadı, evet. Ee, ama güzel bir anı yaşadı burada. Ee, ilk geldi bana da söyledi, bir rüya gördüm dedi. Rüyasını anlattı bana. Ama detaylandırmamıştı bu kadar. Şimdi biraz önce duydum rüyasını. Ee, bu aralar şansım açık olduğunu söyledi. Rüyasına dedesinin geldiğini söyledi. Aslında ilk bunu söyleyince biraz da korkmadım değil, korktum. Dedim acaba rekoru kırar mı? Sonuçta dede gelmiş rüyaya. Dede geldiysek hep de öyle gördük çünkü. Dede rüyaya giriyorsa kesin bir şey oluyor. <laughs> Önce korktuk ama e, tersine çıktı rüya çok şükür. <laughs> Kıramadı. <laughs> Ama olsun. E, yine de hoş gelmiş, sefa getirmiş. Bir şekilde.